Kadar tatlı ya. Ona şimdi su da veriyoruz. Serçe, minik serçemize bakıyoruz. Su da veriyoruz minik serçemize. Yavrudur daha, yuvasından düşmüş, uçamıyor. Ee, bakmaya çalışıyoruz elimize geldiği kadar, uçana kadar. Ama annesi de anası da bak burada. Anası da orada, orada uçuyorlar. Anası onları, onu hiç yalnız bırakmıyor annesi. Annesi onu hiç yalnız bırakmıyor. Minik serçeye su da veriyoruz. Burada su içiyor. Haydi ne kadar tatlıdır baksana. Ne kadar tatlı, çok şirindir ya. Hadi hadi hadi, ne kadar tatlıdır ya. Ay. Annesi babası inan ki onu hiç yalnız bırakmıyor. Onu hiç yalnız bırakmıyor. Bak annesi babası geldi şu anda telin üstünde. Şu anda babası bak odur orada. Hiç onu yalnız bırakmıyor babası. Annesi babası hiç onu yalnız bırakmıyorlar.